Ve başkent Ankara'da kan donduran bir olay yaşandı. Lise öğrencisi Hüseyin Ünal sınıf arkadaşı tarafından bıçaklanarak öldürüldü. on yedi yaşındaki Hüseyin'in ailesi şimdi sadece adalet arayışında.
Ona hediye. Kendini kurtardın, beni hapse yaparsın. Hüseyin. Oğlum ben seni görmüyorum, sesim geliyor.
Bir kez olsun yüzünü görmemişti. Onu sesiyle tanıyor, sesiyle yaşıyordu. on yedi yaşındaki Hüseyin'in görme engelli babası en zor görevi yerine getirdi. Oğlunu toprağa verdi.
Hayalim değil yavrum. Daha okulunu bitirecektim. Askere gönderecektim. Oğlum.
Ali Fuat Başgil Anadolu Lisesi'nde okuyan Hüseyin Ünal sınıf arkadaşı tarafından bıçaklanarak öldürüldü. İddiaya göre okulda başlayan tartışma Sincan'daki bir parkta devam etti.
Ufak tartışma oldu. Ondan sonra saldırdı.
Herhangi bir kavga yok, herhangi bir itişme kakışma yok. Çocuk Hüseyin'in karşısına geldiğinde bıçağı çıkartıyor. Kardeşim yere yığılıyor.
Aldığı bıçak darbeleriyle kanlar içinde kalan Hüseyin Ünal iki gün boyunca verdiği yaşam savaşını kaybetti. Cenazesinde görme engelli babasının sözleri yürekleri yaktı.
Hüseyin. Oğlum ben seni görmüyorum, sesim geliyor.